Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den selam. Xiaomi Note dokuz sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu size paylaşacağım. Sim kartlı hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Normal iğneyle, toplu iğneyle açtığınız zaman uçları çok sivri olduğu için sim yatağa zarar veriyor. Hemen deneyelim. Şu görmüş olduğunuz toplu iğne veya da dikiş iğnesi. Uçları çok sivri olduğu için hemen deneyelim. Şöyle takıyoruz. Açabilmemiz için biraz bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman da bastırdıkça daha da aşağı iniyor ve sim yatağa zarar veriyor. Cihazınız garantiliyken garanti dışı bile oluyor. Bilginiz olsun. Peki sim kart açma iğnem yok. Geçici olarak ne yapabilirim diyorsanız toplu iğne olur, dikiş iğnesi olur. Uçları penseyle kestirin şu şekilde. Kestirdikten sonra bir taşa ya da mıknatısa sürterek biraz köreltmeniz gerekiyor. Körelttikten sonra geçici olarak kullanabilirsiniz. Ta ki bir iğne alana kadar şu şekilde. Evet, geçelim konumuza. Hemen kendi iğnesiyle açıyorum. Şöyle takıyoruz. Açabilmemiz için bastırıyoruz. Şu şekilde. Yaylı olduğu için atıyor. İçeride bir yay sistemi var. Mekanizma. Bastırdıkça geriye doğru atıyor. Şöyle açıyoruz. Sim kartı nano kullanılıyor. Yani en ufağı kullanıyoruz. Diyelim sim kartınız eski bir sim kartıdır. Ve şunlar daha da eski. Peki bunları ne yapabiliriz? Diyelim ki aceleniz yoksa, hattınız da faturalı değilse taşıma yapabilirsiniz. Taşıma nasıl oluyor? Hattınız Turkcell'ken Vodafone'a taşıyabilir. Vodafone'ken Türk Telekom'a taşıyabilirsiniz. Hem indirimli dakika internet S M S alabiliyorsunuz. Yeni nesil dört buçuk G'ye uyumlu sim kartı alabiliyorsunuz. Herhangi para vermiyorsunuz. Ama benim hattım faturalı, taahhüdüm var. Ben başka operatöre geçersem bana cezai bedel gelir. Ne yapabilirim? Bunu yedeği çıkarabiliyorsunuz. Yedek nasıl oluyor? Hattınız Vodafone'ken Vodafone mağazalara gidiyorsunuz. otuz dört T L karşılığında bir Vodafone sim kartı alabiliyorsunuz. Hatta iki sim kartı bile alabiliyorsunuz. Twins diye geçiyor. Yani bir sim kartı iki tane sim kartı olarak alıyorsunuz. Diyelim bir tanesi tuşlu bir telefona takıyorsunuz. Bir tane de akıllı telefona. İşe giderken tuşlu telefonu götürüyorsunuz. Akıllı telefonu kapatıyorsunuz. İşte geldikten sonra telefonu kapatıp diğerine devam edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Evet, bu hatları makineyle kesmişler. Makineyle kesilen bir hatlar ya da kimi bırak makineyi kesmeyle bıçakla kesmeye çalışıyor. Makasla kesmeye çalışıyor. Böyle ucu yamuk kesiyor. Şöyle yatağa takıyor. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi takmaya çalışıyorum. Tam kesilmediği için veya da tırtırlı kesildiği için yatağına girmiyor. Tamam, hadi bir şekilde takarsınız. Taktıktan sonra çıkarmaya çalışıyorsunuz. Hem sim yuvası bozuluyor hem telefonunuz bozuluyor. Siz siz olun. Bu hataları yapmayınız. Ve şu anda hazır kesilmiş dört buçuk E uyumlu bir sim kartı takıyoruz. Aslında bu çift sim kartlı. Yurt dışı olan cihazlar Xiaomi Note dokuz olur, Note dokuz Pro olur, Poco X üç olur. Çift hatlı olan telefon, yurt dışı olan, diyelim ki ileride I M E I'yi kapattıktan sonra sadece sim iki kullanabiliyorsunuz. Ama benim iki tane hattım var. Ben bir tane yurt dışı telefonu alayım, iki hattımı kullanayım. Yok öyle bir şey. Sadece sim iki açabiliyorsunuz. Ama garantili aldığınız zaman iki sim kartı da aynı anda kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu arada bunu da söylemiş olalım. Hemen şöyle takıyoruz. Şu çift tarafları genelde arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi sim kartı ve hafıza kartı taktık. Telefonunuz açıksa kapatmanız gerekiyor. Yayında başlatmanız gerekiyor. Yoksa bazen okumayabiliyor. Bilginiz olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.